Merhaba ShiftDelete nokta net izleyicileri. Dijital hayatımızın vazgeçilmez parçalarından bir tanesi elbette akıllı telefonlar. Akıllı telefonların içine bir şey atmak istediğimiz zaman ne yapacağız? Ya Dropbox'ımızdan senkronize edeceğiz, ya kablo takacağız ya da microSD kart yuvasına önce bilgisayarda bir şey atıp sonra telefona geri takacağız. Arka kapağı aç, kapat. Bunlar ciddi sıkıntılar oluşturabiliyor. Peki bu konuyla ilgili pratik bir çözümümüz var desek, U S B on the go özelliği için ekstra kablolar satın almanız gerekebilir. Fakat Kingston'ın en yeni ürünlerinden bir tanesi bu ihtiyacı ortadan kaldırıyor ve hem bilgisayarınızda hem de akıllı telefonunuzda sorunsuz şekilde aynı anda çalışabiliyor. Veri transfer sorunlarınızı çözecek ürünlerden bir tanesi Kingston'ın DataTraveller Micro Duo'su. Bu ürünü en iyi anlatan şey microduo ismindeki Duo kısmı. Bu flash bellek normal şartlar altında sadece bir tane U S B bellek. Herhangi bir U S B portundan bilgisayarınıza takarak içine veri atabilirsiniz. İçindekileri okuyabilirsiniz, yazarsınız, silersiniz. İşin esprisi cihazın diğer tarafı, micro U S B olan tarafı. Buraya geçmeden önce Android cihazlardaki bir U S B on the go kavramından bahsetmek istiyorum. U S B on the go kavramı micro U S B girişini bir çıkışa çeviren teknoloji. U S B on the go kablosunu taktıktan sonra Android telefonunuza veya tabletinizde bu bir hafıza kartıymışçasına o diske okuma yazma işlemleri yapabiliyorsunuz. DataTraveller Micro Duo'yu herhangi bir Android telefona taktığınız zaman bu cihazı bir depolama birimi olarak arayüzde görebiliyorsunuz. Bunu bir kere taktıktan sonra doğrudan içine bilgisayarınıza nasıl okuyup yazma işlemleri yapıyorsanız aynı şekilde cep telefonunuz veya tabletinizde de kullanabiliyorsunuz. microduo bir tarafında normal U S B portu barındırıyor, diğer tarafı ise bu şekilde korumalı. Buradaki korumayı açtığınız zaman şöyle kenara kıvrılıyor ve doğrudan micro U S B yuvasını görüyoruz. U S B üç sıfırlı telefonlarda ise, e, özel olarak o portun geniş kısmına takarak hemen kullanmaya başlıyorsunuz. Telefonum gerekiyorsa basit bir ayarlama işlemi, yani Linux'ta mounting dediğimiz işlemi yapıyor ve bize doğrudan bu diskin içeriğini gösteriyor. Tabii ki FAT otuz iki olması gerekiyor. N T F S formatları genellikle telefonlarda görüntülenmesi imkansız formatlar. Dolayısıyla FAT otuz ikide kaldığınız sürece bu diski istediğiniz gibi okuma yazma işlemi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla araya bir kablo ekleme ihtiyacını ortadan kaldırıyor. DataTraveller Micro Duo'nun bizim incelediğimiz modeli otuz iki gigabayt kapasiteye sahipti. Cihazın okuma ve yazma performansına bahsedecek olursak okuma tarafında U S B iki sıfırın kendi limiti olan yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz megabayt saniyelere kadar hızlara çıktığını görebiliyoruz. Yazma kısmında ise altı yedi megabayt saniyelik hızlara biz eriştik normal dosya kopyalama işlemi sırasında. DataTraveller Micro Duo çok ufak ve kaybedilmeye açıkçası çok müsait. Bu kaybolma konusunda bir önlem olarak Kingston size paketten bir tane ip hediye ediyor. Bu ipi doğrudan cihazın üzerinden geçirerek bir anahtarla sabitleyebilirsiniz ve kaybolmasının önüne geçebilirsiniz. En nihayetinde evet, bir on the go kablosunun kaybolması çok daha zor fakat bir kabloyla uğraşmak yerine DataTraveller Micro Duo'yu tercih edebilirsiniz.